Bismillahirrahmanirrahim. Ey saadet-i ebediyenin muhbiri ve müjdecisi, ey rahmeti binihayenin kaşifi ve ilancısı, ey saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı ve seyircisi, ey künuz-u esma-i ilahiyenin keşşafı ve göstericisi, ey ubudiyet cihetiyle bir misal-i muhabbet, bir timsal-i rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hilkat olan, ey risalet cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir siracı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet olan, ey pek büyük bir vazifede, pek büyük meselelerde, pek büyük bir haysiyet, pek büyük bir cemaat, pek büyük husumet karşısında pek büyük bir vazifedar olan, ey pek büyük davada, pek büyük bir serbestiyet ile bila perva, bila tereddüt, bila hicap, telaşsız, samimi bir saffetle, büyük bir ciddiyet ile hasımlarının damarlarına dokunduracak şedid ve ulvi bir surette söyleyen, ey pek çok merak aver, cazibedar, lüzumlu, dehşetli hakaiki gösteren ve mesaili ispat eden, ey görmüş, görüyor, gördüğünü söyleyen, ey hidayetiyle saadet-i ebediyenin sebebi husulü ve vesile-i vusulü olan, ey duasıyla ve niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesile-i icadı olan, ey semai risaletin kameri müniri, ey hatemi divan-ı nübüvvet, ey risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla, iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçan, kab-ı kavseyne çıkan, ey mahbubiyet derecesine çıkan, ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan, miraca mazhar olan, ey miraç ile semavatın sakinlerine bile rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterilen, Ey dost ve düşmanın ittifakıyla şahsında en yüksek derecede ahlak-ı hasene sahibi, ey bütün muamelatının şehadetiyle vazifesinde ve tebligatında en âli bir derecede seceyâ-i samiye bulunan, ey din-i İslam'daki mehasin-i ahlakın şehadetiyle en âli hisal-ı hamide şeriatında en mükemmel derecede bulunan, sana Cenab-ı Hakça malum olan şeylerin lemhaları ve nefesleri ve şefi ve vitr olan mahlukat adedince salatu selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, "Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah" diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük re'fetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.